YouTube'da E K T V'ye hoş geldiniz. Ben gazeteci Emre Kulcanay. Türkiye'de hemen her köyde bir mahallede Hıdırellez kutlaması yapılıyor. Dualı, yemekli toplaşmalar bunlar ve özellikle de Trakya bölgemizde de Hıdırellez yoğun katılımla kutlanıyor. Peki Hıdırellez nedir? Ritüelleri nelerdir? Hıdırellez bir bayram mıdır? Mesela Hıdırellez'de yapılan yağmur duası var. Hıdırellez geleneklerinde, Hıdırellez e, adetlerinde neler var? Eski Türklere dayanıyor mu? Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'nden Doçent Doktor Sayın Hayrettin İhsan Erkoç'a sormak istiyoruz. Kendisi yayın konuğumuz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Emre Bey. Teşekkür ederim.
Orta Asya'ya gittiniz, tekrardan Özbekistan'a gittiniz, diğer ülkelere gittiniz, yine Türk izlerini sürdünüz.
Hı hı.
Orada Hıdırellez var mıydı? Hıdırellez'le ilgili e, neler söyleyeceksiniz? Mesela Hıdırellez nedir? Ritüelleri nelerdir? Sizden dinleyebilir miyiz? Türk tarihindeki yeri nedir?
Hı hı, tabii ki. Hıdırellez şu anda Orta Asya'daki veya Türkistan'daki Türk topluluklarında kutlanmıyor. Yani böyle bir bayram yok. Bu daha ziyade e, Osmanlı coğrafyasında gördüğümüz bir bayramdır. İşte beş Mayıs gecesi başlar, altı Mayıs gecesi biter. E, Daha ziyade işte Türkiye'de, Anadolu'da, Suriye, Irak, Kafkasya, e, Balkanlar ve Gagavuzya gibi bölgelerde Kırım'da görüyoruz daha ziyade. E, Yani biraz Osmanlı kültürünün bir ürünü diyebiliriz ama Hıdrellez'in tek bir kökeni yok. E, tek bir topluluğa da ait değil. Aslında birden fazla e, inancın ve bayramın ve kültün birleşmesinden oluşuyor. Bir sentez yani. Şimdi Hıdrellez bir e, aslında yaz bayramı. E, yazın gelişi kutlanıyor bunda. Eski Türklere aslında biraz kısaca değinelim. Ne gibi bayramları vardı? Hıdrellez'in burada yeri var mı yok mu? E, önce kısaca ona değinelim, sonra bizdeki Hıdrellez'e gelelim. Şimdi eski Türklerde, e, Asya Hunlarında, Göktürklerde ve Uygurlarda bazı bayramların ve dini törenlerin olduğunu biz Çin kaynaklarından biliyoruz. Çinliler bu kuzeylerinde yaşayan komşuları ile ilgili epey bilgiler kaydetmişler bize. İlk e, yılbaşına muhtemelen denk gelen Şubat ayında yaptıkları büyük bir dini ayin var Asya Hunlarının. Zaten Türklerin kullandıkları on iki hayvanlı takvimde de Şubat ayı yılbaşıdır. Muhtemelen böyle bir yılbaşı kutlaması gibi de bir şeydi. Çin kaynakları şunu da söylüyor. Türkler e, bu dini ayinlerini, törenlerini kalabalık gruplar halinde yapıyorlar. Yılda iki veya üç tane tören oluyor, değişiyor dönemine göre. Bunları bir bayram havasında yapıyorlarmış. Yiyorlarmış, içiyorlarmış, işte muhtemelen saz falan, e, işte bağlama tarzı böyle kopuz falan çalıp eğleniyorlar. İşte at yarışları, güreş yarışmaları falan düzenliyorlarmış. Yani bizim şu andaki e, geleneksel bayramların formatına benzer bir formatla karşı karşıyayız.
Bunun dışında yaz aylarında yapılan çok önemli, çok büyük kurban törenleri var. Hem Asya Hunlarında hem Göktürklerde görüyoruz. Temmuz ayında bunlar yapılıyor. İşte Tengri'ye, yani gök tanrıya veya gök tanrısına. Bunun dışında işte diğer tanrılara, ruhlara ve yeni atalarının ruhlarına kurbanlar sunuyorlar. Bunlara hatta Kağanlık başkanlık ediyor. Bunların dışında bir de sonbaharda da yine, sonbaharda değil de yazın biraz daha sonraki dönemlerinde Göktürklerde gördüğümüz büyük bir başka kurban töreni var. Atalarının ruhlarına Altay Dağları'nda gidip işte o ataların çıktıklarına inandıkları mağarada bir yine Kağanların önderlik ettiği kurban törenleri yapıyorlar. Yani Şubat, Temmuz ve muhtemelen Ağustos'a denk gelen bu, böyle şeyler var, kutlamalar var. Uygur döneminden itibaren ise Uygurların şimdi kurdukları birkaç devlet var farklı bölgelerde. İlk önce bugünkü Moğolistan'da bir kağanlıkları var. Bu sekiz yüz kırk yılında yıkılıyor. Ardından bugün yaşadıkları Doğu Türkistan bölgesine geliyorlar. İşte Çin Halk Cumhuriyeti sınırları içerisinde şu anda yer alıyor. Şinjiang diyor Çinliler bu bölgeye. Doğu Türkistan'da Koço şehrinde yerleşiyorlar ve etraftaki şehirleri de ele geçiriyorlar. Burada e, Budizmi benimsiyorlar. Bunun öncesinde de zaten yönetici sınıflarının Maniheizme geçtiğini görüyoruz. Maniheizm bir eski İran dinidir. Budizm de e, Hindistan'dan çıkan bir dindir. Özellikle Maniheizmin etkisiyle biraz da e, havalar o bölgede daha ılıman olduğu için Uygurlar, Soğutlar denilen bir İrani halk aracılığıyla Nevruz Bayramı'nı benimsiyorlar ve Yeni Gün adıyla bunu kutlamaya başlıyorlar. Öncesinde yirmi bir Mart'ta Türklerin herhangi bir kutlama yapıp yaptıkları, yapmadıklarına ilişkin elimize bir veri bulunmuyor şu anda. Ee, Türkistan'ın iklimi de zaten Anadolu'ya e, benzer. Baharın gelişi burada kutlanır. Zaten Nevruz da aslında kökeni ta Mezopotamya'ya kadar giden bir gelenektir. Aslında Hıdrellez'in de kökeni oraya kadar gidiyor en dipte. E, Mezopotamya'dan İran'a, eski İran e, inançlarına, oradan da Türklere geçen bir e, aslında uluslararası bir bayramdır diyebiliriz Nevruz.
Hıdırellez akşamlarında bazen ateş yakıp üstünden atlama gibi bir takım çocuk oyunlarımız vardı.
Evet.
Tabii onun e, mahalleler e, hatır, hatırlarsınız.
Evet. Hı hı.
E, mahalleler hayattayken işte ne bileyim biz çocukken herkes sokaktayken bu tip şeylerimiz vardı.
Hı hı.
Hıdırellez'de yapılan etkinlikleri siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi Hıdırellez aslında pagan kökenli bir e, bayram. Yani şu andaki formatı İslami gözüküyor. Fakat o en son büründüğü kılıf, İslami kılıf. Yani artık İslamiyet'teki bir halk hikayesiyle e, birleştirilmiş Hızır ve İlyas peygamberlerin bir araya gelmesiyle. Şimdi bunlar biraz aslında koruyucu figürler. Bu Hristiyanlıktaki azizlere benzeyen, e, işte Hızır daha ziyade denizcileri, İlyas da daha ziyade İşte karadan giden yolcuları koruyan, bunlar aslında koruyucu insanlardır. Hızır'la ilgili inançlar e, Türkistan coğrafyasında da çok güçlü bu arada, onu da söyleyeyim. Hatta e, Maveraünnehir bölgesinde işte bu e, Türkistan Hanlıkları döneminde, yani on beşinci on altıncı yüzyıllarda Hızır Bayramı diye bir bayram varmış. Yani bu işte bugünkü Özbekistan'da kutlanıyor fakat tarihi farklı, şeyde değil, e, Mayıs'ta değil. Bunun dışında mesela Alevilerde, Türkiye'deki Alevilerde ve İran'daki işte bu Kızılbaş denilen aslında Alevi olan Türkmen boylarında da yine Şubat'ta kutlanan bir Hızır Nebi Bayramı ve orucu var. Bu aslında şeye denk geliyor işte, bu Türklerdeki on iki hayvanlı takvimi yılbaşına denk geliyor çok yüksek ihtimalle.
Evet.
Şimdi e, bu Hıdrellez'in aslında üç farklı kökenini sayabiliriz. Hatta belki dört farklı e, beslendiği kaynak var. Bunların birincisi Mezopotamya ve Anadolu'daki pagan inanışlar. Bu muhtemelen e, uygulamaların bir bölümü de oraya dayanıyor. Bunun dışında Hristiyanlığın etkisi var.
Bu ateşten atlama o pagan inancından mı geliyor? Mesela ateşten atlayınca günahlarından arınma gibi bir e, inanç mı vardı temelinde bu oyunun?
Belki de, belki de yani emin değiliz ama olabilir çünkü eski Türklerde de ateş arındırıcıdır. Başka toplumlarda da öyle bir inanç vardı. Türklerde de öyle. Mesela yabancı elçiler Kağanların huzuruna çıktığında ateşten geçiriliyorlar önce eşyalarıyla beraber. Kötü ruhlardan arındırıyorlar veya işte Kırgızlar bu yüzden ölülerini yakıyormuş İslam kaynaklarının dediğine göre günahlarından arındırmak için. O ateşten atlama çok yüksek ihtimalle pagan ve şamanist bir gelenek. Şimdi Hristiyanlıkta da özellikle Ortodoks Hristiyanlıkta yani e, Akdeniz'in doğu dünyasında ve Balkanlarda biliyorsunuz Doğu Avrupa'da daha yaygın Ortodoksluktur. Aziz Yorgo günüdür. E, Aya Yorgi veya Aziz Yorgi Ortodokslukta çok önemli bir figürdür. Katoliklikte de bu arada yine aynı şekilde çok önemli atfedilen bir aziz e, figürdür. Hatta e, ikonografisinde bir ejderhayı öldürdüğü temsil edilir. At üzerinde bir savaşçı olarak. Oradaki ejderha da şeytanı temsil ediyor aslında. Hatta İngiltere'nin armasında da vardır. E, Saint George İngilizlerin hani söyleyişiyle. E, işte e, Yunanlar Aya, Aya Yorgi derler, işte bizimkiler de yine Aziz Yorgi veya Aya Yorgi diyor. Şimdi Türkler Anadolu'ya geldiklerinde bu savaşçı Aziz figürünü beğeniyorlar. E, o dönemlerde bu özellikle bizim Anadolu Beylikleri döneminde yazılmış bazı kaynaklarda Müslüman olan ya da yeni Müslüman olmuş Türkmenlerin gidip işte kiliselerde Aya Yorgi'ye mum yaktıkları falan anlatılır. E, ve böyle e, biraz Battal Gazi'ye benzeyen bir figür olarak bizim Türkler çok saygı gösteriyorlar. Ve Aya Yorgi'nin Ortodoks takvimdeki e, yortusu yani kutsal günü de altı Mayıs'a denk geliyor.
Tesadüf değil yani. E, dolayısıyla Hıdrellez'in böyle bir e, hem pagan hem Hristiyan bir şeyi var, e, geleneği var. Şimdi Orta Asya'da doğrudan doğruya altı Mayıs'ta kutlanmıyor bildiğimiz kadarıyla. Fakat biraz önce de bahsettiğim gibi Türklerde e, baharın ve özellikle de yazın gelişinin kutlandığı bayramlar var. Şimdi şunu da belirteyim, e, baharın gelişi daha ziyade tarımla uğraşan toplumlar için çok önemlidir. İşte Mezopotamya veya Anadolu halkları veya İran için çok önemlidir. Çünkü tarım çok daha fazla yapılır bu bölgelerde. E, dolayısıyla daha ziyade dört takvim üzerinden gider yerleşik toplumlar. Türkler gibi ağırlıklı konar göçer ve hayvancı olan toplumlar için ise iki tane ana mevsim vardır. Yaz ve kış olmak üzere. E, çünkü mevsimsel olarak göç ediyorlar yaylaklar ve kışlaklar arasında. Havaların soğuması veya ısınmasıyla hareket ediyor. Onlar için en önemli şey budur. Dolayısıyla Türkler daha ziyade yazın gelişini kutluyorlar. Mesela e, Tatar topluluklarında hala Sabantoy vardır biliyorsunuz. Temmuz ayında yanlış hatırlamıyorsam kutlanıyor.
Hı hı.
O da onunla bağlantılı. Veya işte Moğollarda Nadım şenlikleri var. Veya işte Saha Türklerinde, Yakutlarda e, yine başka böyle Temmuz Ağustos dolaylarında falan kutlanan çok büyük törenler oluyor. E, yani bu Türkler için çok önemli bir şey. Ta, e, bu takvimin yani mevsimlerin değişmesi. E, bu Orta Doğu ve Anadolu coğrafyasına gelen Türkler e, işte biraz da Mezopotamya ve İran kültürlerinin etkisiyle e, Bahar Bayramı'nı da benimsemişler. Ama e, Hıdırellez aslında yazın gelişinin e, bayramıdır. E, yani Nevruz'dan farklı olarak.
Evet. Hocam, ha,
Ya bir yaz bayramı, artık havaların iyice ısındığı e, ve bunun kutlandığı bir bayramdır.
hocam Hıdırellez kuzusu kesme, hani bu e, İslamiyet'teki o kurban bayramı dönemindeki o kurban etme değil de hani ya da e, bir hayvan kurban etme, kan akıtma geleneği değil de böyle bir Hıdırellez kuzusu kesme adeti diyelim, e, dini ritüel olmasa da işte Mayıs kuzusu diye de anlatılır.
Hı hı.
Dinsel bir temel var mı? Yoksa baharın gelişini ya da yeni yılı e, yılın ilk kuzusunu e, yiyerek kutlayalım <laughs> diye bir hani gastronomik bir şey midir?
Hı. Ee, şimdi eski Türklerde e, ürünlerinin ilk e, parçalarını işte e, tanrılara ve ruhlara sunmak geleneği var. Saçı veya libasyon denilir, kansız kurban geleneği. Mesela ilk sağılan süt. Eğer tarımla uğraşıyorlarsa ilk ürünlerinin parçalarını sunarlar. E, bu ama genellikle kansız kurban oluyor.
Hmm.
Ama şey de olabilir yani muhtemelen dediğiniz gibi ilk doğan mesela işte kuzuyu da böyle sembolik olarak da e, kurban ediyor olabilirler. Yani pek İslami değil. Zaten Hıdrellez'in üzerindeki son katman İslami katmandır. Yani tamamen aslında pagan ve şamanist bir, hatta genel olarak pagan bir e, gelenektir. Kısmen Hristiyanlaşmıştır. En sonunda da Türkler Müslüman olarak Anadolu'ya gelince bu bölgede ona İslami bir kılıf vermişlerdir. E, Hızır ve İlyas'la bağdaştırarak.
Evet.
Şimdi bu Hıdrellez'deki ritüellerin önemli bir kısmı aslında Hızır'la alakalı. Orada biraz İlyas arka planda kalmış. Genellikle böyle bolluk ve bereketle alakalı, işte yeşillik ve suyla alakalı çok şeyler var biliyorsunuz. Hıdrellez'de de işte yağmur duası falan. Bu biraz su kültüyle bağlantılı pagan toplumların ve ki eski Türklerde de zaten su kültü var.
Hı hı.
Muhtemelen böyle bir sürü inancın karışımıyla ortaya çıkmış bu e, gelenek.
Zaten o e, Hıdrellez toplantıları da ya dere kenarında olur ya nehir kenarında olur, bir çayırda, çimende olur.
Evet.
Mesela kapalı bir yerde olmaz.
Tabii.
E, Herkesin bulunduğu bir köy meydanında olur veya e, köyün e, efendime söyleyeyim e, merasında olur.
Evet.
<laughs> Bu şekilde gerçekleşir ve dediğiniz gibi suya yakın olur.
Hı hı.
E, hatta hatırlarım mesela e, bizim Tatar köylerinden e, anlatırlar. Eskiden dedeler e, yağmur duasına çıkarlar. Peşinden de işte e, o dua ettikleri yerden aldıkları işte minik birer taşları dereye fırlatmak suretiyle işte suyun artışını sağlasın diye bir e, inanışla böyle bir niyetle hareket ederlermiş.
Hı hı.
E, böyle bir e, aksiyonu siz duydunuz mu? Veya e, şöyle sorayım mesela yağmur duasında ellerin aşağı doğru tutularak e, dua edilmesi, eller aşağıya doğru tutulur.
Hı.
E, İmam e, orada e, hayır duası eder. İşte e, bereketli yağışlar diler. Efendime söyleyeyim e, afat olmasındır daha çok o yağışlar mesela ki zaten Mayıs yağmurları, kırk ikindi yağmurları derken tüm ekinlerin heba olmaması için dua edilir. Mesela e, yine bu elleri aşağı tutmakla ilgili olarak e, bir belediye Hıdrellez kutlamasında semazen gösterisine yer vermişti. Mesela e, o semazenlerin dönüş biçimi de sağ el yukarı bakar, sol el aşağı bakar ya da tam tersi.
Hı. Evet.
E, yukarıdan alıp aşağıya vermek diye tanımlanır bu se- semazende. E, ki semavi dinlerde de hep eller yukarıya doğru e, açılarak dua edilir. Fakat yağmur duasında da herhalde yağmuru simgeleyen bir e, el tutuşudur bu.
Hı.
E, siz bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Evet, e, öncelikle şunu da söyleyeyim, bu suyla bağlantılı olarak eski Türklerde de dini törenler genellikle ırmak kenarlarında yapılıyor, su kenarlarında veya dağ başlarında kutsal kabul edilen. Yani bu Hıdrellez geleneğin bir parçası o. E, bu elleri aşağı doğru tutarak yağmur duası etmek de evet, yani Tam sebeplerini net bilmiyorum ama bana mantıklı geliyor. Dediğiniz gibi muhtemelen yağmuru sembolize etmek için o şekilde tutuyorlar. Yani gökten insin diye. Yağmur duası geleneği de yine İslamlaşmış Türk e, geleneklerinden bir tanesidir. Anadolu'nun bazı yerlerinde mesela benim bir yüksek lisans öğrencim anlattı. Yanlış hatırlamıyorsam Hataylı bir Türkmen kendisi. Onların köylerinde hala taş da kullanıyorlarmış. Ki eski Türklerde yada taşı denilen bir e, kutsal taş olduğuna inanılıyor ve özellikle kıtlık zamanlarında veya muharebelerde e, böyle yağmur yağması, kar yağması için e, kullanılan bir taştır bu. Muharebelerde kullandıkları ilişkin çok fazla örnek var. Yani çok uzun bir süre boyunca kullanıyorlar bunu. Tabii normalde bir taşın yağmur yağdırması, kar fırtına estirmesi mümkün değil. Mutlaka bilimsel bir açıklaması vardır da böyle bir de kuraklık falan olduğunda da bu taşlar kullanılırmış. Müslümanlaşmış Türklerde de devam ediyor. Hıdrellez'in işte bu ritüellerin e, şamanist ve pagan kökenli unsurlarından bir tanesi de bu dualardır diye ben tahmin ediyorum. Bu konuyla ilgili e, izleyenlerimize de önereceğim çok kısa bir akademik yazı var. E, Ahmet Yaşar Ocak, kendisi benim hocamdı zaten Hacettepe Üniversitesi'nde. E, Türkiye Diyanet Vakfı İslam Ansiklopedisi'nde Hıdırellez maddesi var. İnternetten erişilebilir. Onu da okuyabilirler. Orada ayrıntılı bilgiler var. E, bu zaten bu konuların uzmanıdır kendisi.
Hı hı.
Çok da güzel, hani kısa ama akademik bir dille de yazmıştır.
Çok teşekkürler Sayın Hayrettin İhsan Erkoç.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Güzel bir yayın oldu yine.
<laughs> Değil mi?
Evet, evet, evet.
Ayaz Ata'dan sonra. <laughs>
Kesinlikle.
Sevgili seyircilerimiz, sizlere de teşekkür ediyoruz. Bizleri izlediğiniz için lütfen bu yayını beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.